Evet arkadaşlar merhaba. Bütün gece boyunca yolculuk yaptıktan sonra varış noktamıza vardık. Neresi burası? Burası Adapazarı'nda Yazkar'a geldik arkadaşlar. Şimdi yazın çekeceğimiz eziyetlerden kurtulmak için kıştan çalışıyoruz dediğimiz gibi.
Hani bize hep söylüyordunuz ya yazın ya abla abi burada bizi sıcak bastı, siz orada sıcaklamıyor musunuz? Evet, ön tarafta yani karavanın önünde inanılmaz derecede sıcaklıyorduk. Artık bu probleme bir dur demenin zamanı geldi.
Bu gelmişti ve bu problemi Yazkar'la çözdük arkadaşlar.
Serdar'cığım, YazKar Klima 30 yıllık bir firmadır. Raylı sistemde olsun, soğutucu sisteminde olsun, her yerde kendimiz varız. Son yıllarda da biliyorsunuz bu pandemiden kaynaklı olarak artık herkes karavana yöneldiği için karavan sistemindeki karavan klimalarında da mevcutuz.
Bizi seyredenler tabii yanlış algılayabilir.
Hı hı.
Bu sadece büyük araçlara takılıyor, işte sadece kamyonlu, otobüslü, minibüslü gibi araçlara takılıyor değil herhalde. Bu bütün araçlara takılabiliyor mu? Karavan olan küçük, büyük.
Evet, kesinlikle çekme olabilir, motokaravan olabilir.
Oo, süper.
Bunların hepsinde mevcutuz. Hani karavan olarak üretimimiz gerçekleşmektedir.
Yani çekme karavana da takabiliyoruz.
Evet, çekme karavana, motokaravana hepsinde mevcutuz yani.
Aa, süpermiş. Harika. Şimdi karavanlarda eskiden biz ya 220 elektrik bulmak zorundaydık klima çalıştırmak için ya da arabanın kendi tahrik gücüyle klimalar çalışıyordu.
Evet. Evet, motor tahriğiyle.
Şimdi Yazkar'ın yeni bulduğu bir yenilik var sanırım.
Evet.
Güneş sistemindeki enerjiyle 12 volt klimalar ve 24 volt klimaları çalıştırabiliyorsunuz herhalde bunu.
Evet, doğrudur. Son 2 yılda Ar-Ge'miz ciddi bir çalışma yaptı bunlarla ilgili. Pandemi kaynaklı olacağından dolayı. 12 volt ve 24 voltta çalıştırabiliyoruz. Ama sizler eski zamanda kullandığınız gibi eski dönemlerde yine yolculuk ederken motordan ya da gittiğiniz kamp alanlarında tekrardan 220 volt olacak şekilde yine işlemler gerçekleşmektedir.
Tamam, ondan da yararlanabiliyoruz ama şu anda bir avantajı olmuş oldu.
Ondan da yararlanabiliyoruz.
Biz şebekeye bağımlı olmadan da klimamızı çalıştırabiliyoruz.
Evet, güneş paneli. Aynen, kesinlikle.
Durduğumuz yerde arabanın motoru çalışmadan.
Durduğunuz yerde de aynen kesinlikle doğrudur.
Bu da çok güzel bir yenilik arkadaşlar. Yazkar'ın sitesinde 12 volt ve 24 volt araçüstü klimaları görebilirsiniz. Karavanlarla ilgili olanlar da var orada. Oradan da bunu takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz ciciyi artık bizim arabaya takıyorlar. Bunun aynısı bizim arabamıza takılıyor. Bu yeni nesil karavan kliması arkadaşlar. Bunun takımı da çok kolay. Ben çok daha teferruatlı bir şey bekliyordum ama çok basitmiş. Hemen getiriyorlar, yerini işaretliyorlar. Hemen tık tık girişlerini yapıyorlar, kablosunu bağlıyorlar. Hemen bir klimanız oluyor. Harika, güzel bir ürün.
Bu arada efsanenin montajı devam ediyor burada.
Arkadaşlar çalışıyorlar.
Duasını okuyorlar.
<laughs> Kesecekler şimdi.
Kesecekler.
Cenab-ı Mevla.
Tekbirini getirelim arkadaşlar.
Heh.
Aha geldi de böyle.
Evet. Dıdıdın dıdıdın dıdıdın.
Ha, bir kişi daha almayalım bence.
Şimdi yerini ölçtünüz değil mi?
Tabii şimdi işaretledi, aşağıdan kesecek.
Geleceği yeri işaretlediniz.
Onun adı da Serdar.
Bu emiş.
Bu arada adaşım benim. Yerlerini işaretledi. Sonra girişlerini kesti. Yerine yerleştirecek. Sadece giriş yerlerini kesti. Tamamen tavanı kesmedi. Oralardan içeriye havanın gireceği şekilde alan bıraktı. Şimdi montajını yapıyor. Şu yüksek kısmından da hava emişini yapacak.
Ha, arabanın içinden bu şekilde gözükecek.
Tabii.
Bu arada ben sordum su falan geçirir mi diye.
Hı.
Hayır, hiçbir şekilde kar, yağmur vesaireden etkilenmez diye söylediler.
Tamam. Onu işte şimdi Serdar Usta güzelce bir yerine koyup izolasyonunu yaptığı zaman hiçbir şey olmaz.
Kalem.
Al burada burada.
Hem de güzel, minimal, ufak ve bütün bence tavan kesilmemesi çok güzel.
Tabii ki.
Sadece yerinden açtılar.
Islak olduğu için kurutmam lazım.
Ha, ıslak zemin. Kurutacak. Kurutmadan onu yap.
Ha.
İzolasyon. Cem evet. Bu buna baca gibi yapıyoruz bunu ki su almasın diye.
Anladım.
Sadece yanlardan su gelecek, böyle gidecek.
Anladım.
Ya buradan su vurdu mu direkt dışarıya
Şu akıntıyla gelip dışarıya atsın diyor.
ventilasyon içeri gitmesi diye etrafını demek.
Böyle bir şiş gibi. Ha, bu ben yumuşak süngerimsi zannettim.
Yok yok değil.
Değilmiş.
Sünger olsa emer. Şimdi ben bunlar silikon ince ince gene.
Yok hayır, hani böyle var ya kauçuk gibi olanı.
Tabii.
Kauçuk mu bu?
Değil.
Yok.
Sert bir malzeme. Oo.
Hayatta su geçirmez.
Ben senin bu kadar sıkacağını bilseydim zaten hiç konuşmazdım ya.
Şimdi ne sıkıyor?
Buradan Ali Rıza abiye sesleniyorum. Bak Dyson Poliüretan PU olanı sıkıyorlar abi.
Ha, aşağıda da bu arada bir teşkilat var değil mi?
Abi ne olur ne olmaz.
Tabii aşağıdaki de fazla silikonlar alıyor.
Ha? Civatalar var. Yanına kaçar şu silikonlar.
Arabanın içini yapmamamın sebebi buydu işte.
Ne?
Ön arka olanı.
Abi aşağı inmem lazım.
Şimdi bundan sonra ön arka olanı da kaplayacağız.
Benim silmem için onu.
O süreci de göreceksiniz.
Şey işte.
50 yılın en soğuk Mart'ını yaşıyormuşuz biliyor musun?
Sık.
Vallahi bence 50 yılın en soğuk kışını yaşıyoruz desek daha doğru olur.
Tamam onu sık. Tazile sık.
Şarjlı ben de.
Onlara verim sıkma şart.
Vereyim.
Evet.
Ay.
Nasıl oldu?
O lokma tabanca nerede?
Çok güzel oldu.
Yapıştıracağım.
Hemen döneyim tanıştırayım sizi. Arkadaşımız Mikail.
Merhabalar.
Buranın
Buranın üretim müdürü ve Ar-Ge sorumlusu, elektrik Ar-Ge sorumlusu.
üretim. Evet, elektrik Ar-Ge sorumlusu. Şu anda da şeyi görüyorsunuz. Arkadaşlar cihazı elektronik kısmını sanırım test ediyorlar anladığım kadarıyla. Yani bir nevi çalıştırıyorlar. Beynini kontrol ediyorlar şu anda.
Evet, bu arkadaşlarımız bizim elektronik Ar-Ge ekibimiz. Ekibimizin bir parçası daha doğrusu. Biz kendi klimalarımızın kontrolcülerini kendimiz üretiyoruz ve kendimiz gömülü yazılım geliştiriyoruz. İşte arkadaşlar da bu ekibin bir parçası. Şu an yeni üretimini bitirdiğimiz, prototip üretimini bitirdiğimiz bir cihaza yazılım yükleyip testlerini yapıyorlar.
Bunun yazılımı da size ait.
Tabii yazılımı da bize ait.
Evet, süper.
Bütün donanım tasarımı ve yazılım tasarımı, yazılımın yazılması, donanımın üretilmesi dahil kontrolcüleri de kendimiz üretiyoruz yine.
İnce bir klima. Yani
Çok çok ince bir klima.
bu kalını.
Arabaya bile olur yani.
Ya evet, bu bizim arabaya komple olurmuş aslında tavana yani.
Bu alüminyum hafif yani.
Hafif de biz artık bununla arabanın içinde böyle Sibirya soğuklarında durabiliriz.
Serdar gözünü.
Aynen böyle yazın geçirirsin arabanın içinde.
300 kişilik.
Oh maşallah. Şimdi bu klima bildiğim kadarıyla yani dünyada tek ve bir tek burada üretiliyor. Tasarımcılarından bir tanesi Fatih Bey. Diğer ekip de zaten sanırım burada. Birlikte yaptıkları dünyanın en ince tren kliması arkadaşlar, şu gördüğünüz 21 santim, 22 santim yüksekliğinde ve başka bir şeyi yok, örneği yok ve bunu biz yapıyoruz, Türkler yapıyor yani, maşallah size tabii bu arada.
Evet. 21 santim.
İşte Türklerin gurur duyabileceği bir şey daha ve bunu Avrupa'ya satıyorlar. Bu da ayrı bir gurur kaynağı. Şu gördüğünüz bu sıradaki bütün malzeme de Avrupa'dan buraya yeniden yapılmaya gelmiş. Hepsi de Alman yazıyor zaten üzerinde, görebilirsiniz. Bakın etiketleri de var. Almanya diye.
Alman demir yolları.
Evet, Almanya demir yolları.
Revizyonlarını yapıyoruz.
İşte revizyon, yenileme, bunun yenisini yapma, bunun sizin elinizde yani sonuç itibariyle.
Yani normalde şu kadar ağır bir ürünken siz bu kadar ince bir hale getirdiniz.
Evet. Bunu bu kadar hale getirmişler. Yani şöyle söyleyeyim, bizim tavanda güneş panelleri olmasa bizim arabanın üstüne bile koyar klima olarak kullanabiliriz yani.
Olmaz.
Süpermiş.
Bunun pre-design, ön design dediğimiz bir aşama. Bize ölçüler verildi bu projede. İşte eni boyu bu. Biz o klimayı yaptık, tasarladık. Üretime başlamadan önce dedik ki bunun biz bir maketini yapalım. Yani maketini yapalım, trene koyalım, hatta çıkalım ne olacak diye. Poliüretandan bir maketini yaptık. Klimanın şartnamede verilen ölçülere göre ondan sonrasında yola çıkardık. Yola çıktığımızda baktık ki Klima verilen ölçüler bize yanlışmış. Çünkü makette kopmalar oldu, tünele çarpmalar oldu.
O büyük vermişler.
Evet. Evet. Büyük değil. Aslında gabari içinde fakat eski yaptığımız tasarımda şurada bakın eğimli bir açı var. Bu yoktu.
Evet.
Düz bir tasarım. Eski kablo çıkıntıları, sarkıklar, bu tarz ekipmanlar varmış. Bunu öngörememişler. Biz yapmış olduğumuz maket sisteminde bir gece şeyinde hani normal işletme saatinde değil de bir gece testinde kameraları yerleştirdik çatıya. Ola ki bu tarz problem olmasına karşı önceden tedbirimizi alalım. Çünkü gerçek klimayı koyduğumuzda öyle çarpması çok daha büyük belki hasara yol açabilirdi hem tren açısından.
Tabii öyle çarpsa. Tabii.
Şimdi tabii bunlar hepsi biliyorsunuz sözleşmenin kapsamında olan süreler içinde yapılıyor. Bu proje 7 ayda tasarımı, üretimi her şey tamamlanmış bir proje. Yurt dışındaki rakiplerimiz tasarımına bir yıl veriyor bu işin.
Vay.
Öyle düşünün. Sonrasında ne yaptık? Gördük ki buralı kısımlarda bir sıkıntı var. Verilen ölçüler yanlış. Komple dizaynı değiştirip tekrar bir dizayn daha yaptık.
Ve bunu 7 ayın içinde bir daha mı yaptınız?
Evet.
Yani aynı zaman içinde.
7 ayın içinde bir daha yapıldı ve bu 7 ay için aslında üretim tamamen sonlandı abi.
Üretim de tamamlandı. Hani bir tane değil.
Öyle düşünmek lazım.
Evet, mühendisler de inceliyorlar şimdi.
Nasıl dostum? Olmuş değil mi?
Bu arabanın yerden lastiklerini kesecek şekilde otomatik terazisi var. Arabayı herhangi bir arazide ya da herhangi bir yerde eğri bir konumda durduğun zaman düğmeye basıyorsun. Altlardan bu kadar hidrolik ayaklar çıkıyor. Diye kaldırıyor, düzeltiyor, dengeliyor.
Dengeliyor.
Evet. İç montaja hazır mıyız ustalar?
Bak burası 220.
220, burası 20.
Burası 12. Bu arada 24 yok.
Tamam.
12 ve 220 var. 12 ana şartel, 220 ana şartel. Burada şebeke, jeneratör, invertör gibi ayrımları var.
Hı hı.
Şimdi eskiden tabii akıllı invertör yoktu. Sonradan sistemi değiştirdik. Akıllıya artık sadece jeneratörü alıyoruz.
Şimdi kendi.
Şebekede akıllı invertörde çalışıyor. Burada ampermetrelerimiz var. Gösteriyor zaten ne kadar ne kadar ne kadar harcadığımızı.
Hı hı.
Sistem odasına arkadan ulaşmak istersek burada işlem yapmamız gerekecek. Burayı boşaltacağız şimdi.
Hı.
Şu kutuyu söktüğümüzde panonun arkasına
Bir de şurası açılıyor herhalde. Öyle gibi görünüyor. Biraz böyle çok sağlam değil sanki biraz.
evet. O vidaları düşürme, bir daha bulamayız.
Bulunur ya, bulunur. Akıllı şey normal ağaç vidası değil mi?
Değil. Krom onlar.
Ya bize her şey kuru. Öyle bakarsak. Aa.
Evet, dayanamadı. Yine aldı sazı eline.
Ya hemen kısa devre etmesen yani.
Keselim mi?
Kes.
Keselim onu.
Niye o hareket etmiyor mu bu tarafa doğru?
Şunu kes.
Kayar o ya.
Yok kaymaz kaymaz.
Kaymaz o. Ama kısa devre yapabilir, dur. Var mı?
Arkaya doğru büktürür.
Arkaya doğru büyük dur öyle keser.
Şu an orada şey yok gerçi.
Yoksa beni
DC 24 de yok da.
Sen ana şarteli kapattın mı? Arabayı ben elektriğe bağladım çünkü.
İşte bundan bahsetmiştik.
İşte gitti.
Varmış.
İnvertörü yakarsınız ha.
Burada şeyi indirdik ama sigortayı şu değil mi?
Ha Mikail aşağıda şey diyor ki.
O 12.
Tamam burası da 12 işte.
220. Tamam.
Mikail.
12.
Abi diyor ki aşağıda sürücü var diyor.
Kısa devre yaptırma.
Direkt akü beslemesi değil bu diyor.
Yaptırma, dikkat et.
Sürücü veriyor diyor. Sürücünün gücüne baktın mı sen?
10 kW dedi ya.
Ha?
10 kW dedi.
Kim dedi?
Sen dedin ya 10 kW, 5 kW mı dedin?
Yok.
5 kW dedin ya.
1 kilowatt. Yok, 1 kilowatt.
İnvertör var dedin ya.
5000 watt invertör var.
Tamam.
12'ye çeviren de sürü. Ha, sen direkt bir invertörden geliyor mantığıyla mı gidiyorsun? Işıklar için sürücü var.
Bak.
Ya bu kadar.
Sigorta alsa geri gelmezdi. Ne oldu ona ya?
Dur dur bakıyorlar.
Klima yandı.
Çalışıyor mu? Nerede bu arkadaş? Ha.
Göstermelik klimamız.